Bin yıllar var ki Büyük Menderes Vadisi dünya üzerinde, yalnız Anadolu'da, Türkiye'de değil, dünya üzerinde çok önemli vadilerden bir tanesi. Ki bu Hititlere kadar dayanan bir zaman dilimi içerisinde geriye doğru bakacak olursak, bu vadinin kuzeyinde ve güneyinde tespit edilmiş olan otuz dört tane antik kentin varlığını dile getirebiliriz. Bu kentlerde dünyayı aydından aydınlatabilecek çok önemli bilim insanları, spor insanları, hatipler yetişmiş, şey yapmış. Böylesine e, antik kentlerin bulunduğu ve topraklarının mümbit zenginliğiyle ün salmış vadi, vadi bugüne, bu yıllara kadar düzgün bir şekilde geldi. Biz de sağlıklı bir şekilde bu vadide yaşayıp gidiyorduk. Ne yazık ki, ne yazık ki bir zaman geldi, birileri burada e, huzurumuzu bozabilecek e, işlerle Büyük Menderes'in kirliliğiyle başlayan bir macera bizi huzursuz etmeye başladı. Burada e, Büyük Menderes'in suyunun kirliliğiyle uğraşırken vadi insanları bir de karşımıza jeotermal derdi çıktı. Bu derdi bizim başımıza geçenlere ne desek haklıyız biz bu vadi insanları olarak. Çünkü buradaki Anadolu insanının her türlü zenginliği, her türlü zenginliği burada zenginlik olarak karşımıza dikilmekte, şey yapılmakta. Ve biz e, bu topraklarda yaşayan, e, daha bu toprakların zenginliğini dile getiren e, büyük edebiyatçı Dido Sotiriou'dan bir cümle size iletmek isterim. Aydınlı olan Dido Sotiriou, Büyük Menderes Vadisi topraklar için şöyle diyor. Bu topraklar o kadar önemlidir ki Allah tarafından kutsanmış topraklardır. Siz bir verirsiniz, istemeden bin geri verir size. İşte bir verip de bin geri aldığımız kadar zengin olan bu toprakları suyun kirliliğiyle, havanın kirliliğiyle, toprağın kirliliğiyle bizim bir heyula gibi karşımıza dikilmekte olduğunu görmekteyiz. Halbuki Anadolu'da böyle hiçbir dert yoktu. Öylesine zengin bir Anadolu içerisinde biz e, şey yapıyoruz, sürekli sürekli e, üretmek, o ürettiğimizi barış içinde paylaşmak ve Anadolu'nun kültürü olarak biz, Anadolu'nun kültürü olarak biz bunu benimsemiş insanlar A'dan Z'ye üreterek, ürettiklerimizi ile bereket bularak ve paylaşarak yaşayan insanlardık. Şu anda bir milyona yakın Aydınlı bu şekilde iken karşımızda duran bu problemlerin, karşımızda duran bu problemlerin e, bize getirdiği zararlarla yalnız bugün bizle değil, gelecekteki çocuklarımız, torunlarımız da daha büyük, daha büyük sorunlarla karşılaşacaklar. E, bilim insanlarının, mesela Aydın Tabip Odası'nın tespitleri var. Türkiye kanser hastalığının belli ortalamasının yüzde otuzun üzerinde Aydın'da kanser vakalarının görülmeye başladığı e, tespit edilmiş durumda. Burada e, niçin böyle meselesinde e, takdiri herkese bırakıyorum. Neden bin yıllardan beri bu şekilde gelen bu güzelim vadi bu hale getirildi? Değerlendirilmesini vadi insanlarına bırakıyorum. Burada devam eden bu Anadolu zenginliklerinde şöyle bir alıntım var. Yani yaşım gereği ezberleyemediğim şey yapamadığım için notunu almak istediğim Sayın Güven Eken'in küçücük bir parçasını sizlere sunmak isterim. Bu Anadolu zenginliğini anlatan, Anadolu'daki insanların varlığının da çok büyük şeysi olan, e, ispatı olan bu çalışmalardan size bir kuble sunmak istiyorum. Oysa ben bir Anadolu çocuğuyum. Bu dünyaya misafir olduğumu öğütledi bana Mevlana. Yedi ananın yedi sevabını keşfedip al, kullan bunları dedi. Tok gözlülüğü bozkırlardan aldı. Sabrı ormandan, sadakatı denizin ve kıyının dostluğunda buldu. Kendine güveni dağların doruklarından indirip mısralarıyla yoğurdu. Çalışmanın kutsallığını akarsularla, hoşgörüyü bir zeytin dalıyla anlattı. Suların göllediği o en üst mertebeye ulaştığı nokta. Beni ben yapan bunca şeyi hiçe saymam mümkün mü? Binlerce yıllık bir mirası bir çırpıda yağmalamaya hakkım var mı?
Yedi anayı neden unutmalıyım? Niye hiçe saymalıyım? Anadolu medeniyetini bugüne kadar emzirmiş bütün bozkırlar, ormanlar, akarsular, göller, makiler, denizler ve dağlar bıçak sırtında. Ben bir Anadolu çocuğuyum. Yedi ananın memesinden emmişim hayat sütünü. Bu cinayetlere ortak olmam yakışmaz bana. Analara saygı yazar Anadolu insanının kitabında. İşte bu yüzden bağırmak geliyor içimden. Avazım çıktığı kadar son Anadolu'ya. Ana, ne oldu sana? Sayın Güven Ekin'in düşünceleriyle size Anadolu'dan bahsetmek istedim. Ee, bu arada, kusura bakmayın, bizi bu hale getiren jeotermalden, Menderes kirliliğinden bahsetmiştim. Jeotermal üzerine tuzu biberi oldu. Bu Büyük Menderes Vadisi'ndeki şu andaki çok sayıda açılan jeotermal kuyularıyla e, hayatımız tehdit edilmeye başlandı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında başlayan ilk Kızıldere sondajıyla birlikte devam eden, e, buradaki yüzlere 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 bulan jeotermal kuyuları ile az önce arkadaşların hissettikleri az ötemizde, doğumuzda, batımızda, güneyimizde, kuzeyimizde artık santralları görmüyorsak santrallara giden heyula boruları görüyoruz. Bir görüntü kirliliği almış başını gidiyor. Bu görüntü kirliliğin ötesinde havamızı kirleten korkunç bir buhar, bir koku ve kulaklarımızı tırmalayan korkunç bir gürültü kirliliği de aynı zamanda. Kuyuyu açmaya başladığımız andan itibaren çevreye, insanlara, yasaların bize verdiği hakları da kullanarak karşı çıkmamız gerekirken bu vadi insanları kaderiymiş gibi seslerini çıkarmıyorlar, şey yapmıyorlar. Halbuki örgütsüz toplumlar hiçbir şey yapamazlar. Biz tamamıyla örgütlenip de yasalar çerçevesinde bu konuyu ilgili enepte bilgilensek, karşılığında yasalar çerçevesinde tepkimizi koysak, kesinlikle bu işlerin önü alınacaktır. Bilimsel çalışmaların olması falan hiç önemli değil. Buradaki toprakların birinci sınıf tarım arazisi olması yeter de artar bile.
Bu arada, bu arada e, doğabilecek şeyleri anlat, anlat, anlatmaya hiç gerek yok. İnsanın burnu duyuyorsa, gözü görüyorsa, kulağı da işitiyorsa bu gürültüyü, bu rahatsızlıkları veren her türlü şeyi bizim görmemiz ve mutlaka buna karşı çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Burada e, geçen de aynı zamanda bu vadinin üzerinde iki tane fay hattı var. Bu iki tane fay hattının üzerinde milattan önceden bu tarafa çok büyük depremler oluştu. En son deprem bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Aydın'dan Denizli'ye kadar yarılan bir fay yarığını düşünün. Ve bu arada da sayısız insanın öldüğünü, bu depremlerin devam etmeyeceğine hiç kimse garanti edemez. Çünkü birinci sınıf deprem kuşağındayız. Bu kadar vibrasyon, titreşimle açılan kuyularla ben inanıyorum ki fay hattını da tetiklediğimizde, fay hattını tetiklediğimizde bura, bu tetiklenen fay bu ülkedeki, bu vadideki e, birçok ölümlere, hatta yok olmalara sebep olacak. Bir anlatılıyor, birçok dost çıkıyor ortada, birçok kuruluş başladı bunları anlatmaya, jeotermali, jeotermalin şeysini, ama umursayan tek yetkili yok. Her şey eskisi gibi başladığı gibi devam ediyor ama katlanarak devam ediyor. Bu vadi insanları aklını başına alsın diyoruz <laughs> ama zaten akıllı <laughs> insanlar, şeyler, niçin bu hale geliyoruz aklımız ermiyor. Yasalar çerçevesinde örneğin bir insan normal kulağı altmış desibele kadar veyahut da biraz daha üzerinde desibele kadar sese tahammül edebileceği halde ölçümlerde yüz yüz on desibel gürültü olduğu tespit edildi. Aynı zamanda buharın içerisindeki bitkilere, insanlara, tüm canlılara zarar verecek hidrojen sülfürden tutun arseniye varıncaya kadar sayısız kimyasal var. Bu kimyasallarla birlikte, kimyasallarla birlikte elbette gözlemlediğimiz şu oturduğumuz bahçede bile jeotermalin etkisiyle kuruyan ağaçlarım var benim. Ve birçok insanlar işte zeytinlikler orada burada Daha bir az önce de devam etmek, anlatmak istediğim şekilde vibrasyon etkisiyle deprem kuşağı, deprem kuşağı üzerindeki bu iki fayı tetikleyecek olursa bu kadar borunun patlatması yani dünya savaşlarını yarıda bırakır diye inanıyorum ben. Ve düşünebiliyor muyuz ki e, örneklerimiz de var. En yakın Sarıgöl'de üzüm bağları patlayan boruyla ve havanın etkisi, kirli havanın etkisiyle ne yapıyoruz? Ee, sayısız üzüm bağı bu ülkeye döviz getiren, bu ülke insanın ekmek parası getiren ürettikleri şeyler ne yapıldı? Yok yere gitti. Burada da örnekleri var birçok. Aydın'da hangi yere baksanız şimdi yavaş yavaş zeytinler başladı kurumaya. Çobanisa'da e, sabaha karşı bir boruda sızıntı meydana geldi. Bu sızıntıyla köylüler telaşlandılar. Hayvanlarını alıp, bende resimleri var, E, dağlara doğru kaçırma gayreti içinde oldu. Yetkililere uyarıldığı zaman giden en önemli yetkililer bile köylülere şunu söylüyorlar. Biz gerekli incelemeleri yaptık. Gerekli yerlerde eğer suçlu varsa bunları araştırıp bulacağız. Sizi merak edeceğiniz hiçbir şey yok diyerek bırakıp gittiler. Şimdi buradaki köylüler o kısa bir tehlikede şey yapınca, karşı karşıya gelince bu kadar telaşlanan insanlar bir milyona yakın bu vadide yaşayan Aydınlı insanlarımızın gelecekte karşılaşacakları depremle veyahut hava kirliliğiyle, su kirliliğiyle ne yapılması gerekiyor? Karşı karşıya gelecekleri için şimdiden tedbir almamız gerekiyor. Bilinçlenmeliyiz, bilgilenmeliyiz ve yasalar çerçevesinde mutlaka örgütlenip tepkimizi koymalıyız diye düşünüyorum. Aydın dendiğinde incir e, birinci sırada ve Strabon'u araştırdığımız takdirde orada göreceğimiz bir belge var. Şu söyleniyor, dünya inciri Antiokheia incirinden tanıdı. Antiokheia Aydın'ın Kuyucak ilçesinin hemen bitişiğindeki Azizabad e, köyü yakınlarında bir antik kentimiz bizim. otuz dört antik kentinden bir antik kentimiz. O zamanlardan bu yana bütün dünya Aydın incirini incir olarak tanıyıp, yiyip değerlendirirken ne yazık ki şu anda biz bile yiyecek incir bulamıyoruz. elli liraya kadar çıkan fiyatlarla incir tadı yok, incir rengi yok. Bir şaşıp kalıyoruz yani. Hala anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Bu bir milyon insan bunları görüyor, bunları duyuyor, bunları şey yapıyor. Evet.